Sık sık duyduğumuz ozonun faydalarını biliyor musunuz? Saç dökülmesinden tutun da cilt güzelliğine kadar birçok alanda kullanılan formülü herbalist Erdoğan KUREŞ anlatıyor. Şimdi Deniz'in oğlunda.
Oluyor efendim. Canlı yayındır yani, temeldir, her şey olur, normaldir. Ben bir memlekette unuttuğum illere selam göndereyim bu arada. <laughs> Artvin'e geçen söylememişiz selamlarımızı Borçka'ya, darılmış vatandaşımız. Artvin'e selam olsun. Bir de Kastamonu'yu unutmuşum. Kastamonu'ya da buradan selamlarımı iletiyorum. Ve bugün bizimle beraber sevgili kardeşimiz Erdoğan KUREŞ Bey, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ozonu anlatacağız. Ozonun hayatımızdaki önemini anlatacağız. Niye yaşlanıyoruz, niye hastalanıyoruz, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Biraz böyle sağlık programı gibi olacak ama insanlarımıza hakikaten faydalı bir şeyler vermeye çalışacağız. Çünkü bakın şöyle, ozon sadece kişilerin bildiği işte sadece bu ozon tabakasındaki delikten bir aklımızda yer alıyor. Aslında ozon bizim için hayatımızda çok çok önemli olan bir olay. Çünkü buna kısaca biz aktif oksijen diyoruz. Bizler canlı olarak neye ihtiyaç duyuyoruz? Oksijene ihtiyaç duyuyoruz. Fakat ozon bunun bir aktifi. Biliyorsunuz <coughs> canlılar oksijensiz hiçbir şekilde yaşayamıyor. Yani yemeden, içmeden belli bir müddet idare edebiliyoruz ama oksijensiz asla idare edemiyoruz. Bu ozon ise gökyüzünde adeta yaratılmış, bizler için yaratılmış, gökyüzünde bulunan bir tabaka. Biz bunun sayesinde bir takım hastalıklara dur diyebiliyoruz. Bir takım güneşin zararlı ışınlarından da aslında kendimizi koruyabiliyoruz. Ozon onun için yani sayılamayacak derece çok çok faydası var. Yüzyıllardan beri kullanılmış, mitolojik çağlardan dahi gelen bir ismi var. Esas mitolojik ismi Ozein. Tanrı'nın nefesi anlamına geliyor. Aynı zamanda da gökyüzüne rengini veren tabaka. <laughs> Biraz şey olduğu için, acele olduğu için kusura bakmayın.
Nefes al. Yani
<laughs> Şey oldu, öyle bir hızdan girdiğimiz için nefeste bir şeylik oldu. Oluyor böyle canlı yayında bazen.
hani ozonda bir sıkışma mı oldu?
Yok, ozonda sıkışma yok da biraz <laughs>
Ben araya bir şey anlatayım yani. Yani bu ozonu ben delmedim yani.
güzel bir şey oldu.
Bir ozon deliği var, birazdan bahsedeceğiz.
Doğru, yok.
İşte buzdolapları çalışan birçok herhalde oralara gideceğiz.
Yok, buzdolaplarına gitmeyeceğiz de niye yaşlanıyoruz, niye ediyoruz onlara gideceğiz. Bakın, ozon şu anda yüzyıllardır dediğim gibi Avrupa'da birçok hastalığın tedavisinde kullanılıyor.
Yine 2. Dünya Savaşı'nda Hitler yaralanan askerlerinin yaralarını iyileştirmek için ozon gazını kullanmış. Çünkü 1900'lü yıllarda nereden bulacaksınız antibiyotik, nerede olacak o kadar sterilizasyon, temizlik? Ondan dolayı ne yapmışlar? Ozon gazını kullanmışlar ve kişileri iyileştirmişler. İşte biz de burada yani ozondan maksimum şekilde, evet,
Yavaş yavaş sorayım o zaman ben. Yavaş yavaş sorayım. Bu ozon doğada nerelerde bulunur? Nelerde bulunur?
tabii ki. Şimdi aslında Karadeniz izleyicimiz bunu daha iyi bilmesi lazım. Ozon daha çok yüksek tepelerde, o şiddetli yağmurların yağdığı anda, fırtınalı, işte o gökyüzünde şimşekler çakar, fırtınalı havalarda yağmur sonrası bir koku oluşur. Aslında ona biz deriz ya temiz toprak kokusu falan diye. Aslında ozon kokusudur.
Anladım.
Daha çok deniz kıyılarında ya da yüksek tepelerde buna rastlayabiliyoruz.
Zigana Dağları'nın ve Kaçkarların üst kısımlarında çokça bulunur yani.
Tabii tabii. <laughs> Evet, oralarda bulunuyor.
Bak değil uşaklar hani. Yerini söyledim size.
Yerini söyle.
Erciyes Dağı'nın tepesinde de var, Ağrı Dağı'nda da var yani.
Ya tabii ki Karadeniz bölgemiz gerçekten oksijen bakımından zengin. Onların o şansı var. Fakat oranın da tek derdi ne var? İşte rutubet var. Rutubetten dolayı da eklem ağrıları çok fazla ön plana çıkıyor. Yaşlılarımız, ben mesela 2-3 seneden beri o tarafa hep bu formüllerden yollamaya çalışıyoruz. Yaşlı insanlarımız işte diz kapaklarına, eklem yerlerine sürdüğü zaman ağrılarının gittiğini görüyorlar. Hani bazıları vardır ya, yağmuru hemen hissederler şöyle 7-8 saat öncesinden. Ama bunu sürdüğünüz anda maalesef o hissiniz kayboluyor, hissedemiyorsunuz. Çünkü vücudunuzun doğal ağrı kesici mekanizmasını hayata geçiriyor. Bununla beraber yine her türlü cilt probleminde kullanılabiliyor. Şöyle söyleyelim. Tabii ki biz bu kadar ozonu anlatıyorsunuz ama bundan nasıl faydalanabileceğiz? İşte ozonu kalkıp da bir kavanozun ya da poşetin içinde getirip sizlere sunamıyoruz. Hiçbir şekilde sunamıyoruz. Bunun tek şekli, bir de yüzyıllardan beri gelen biliyorsunuz zeytinyağı var. Zeytinyağının özelliği artık bilim adamlarınca kanıtlandı. Şu anda artık bizi zeytinyağlı beslenmemiz için ön plana atıyorlar. Zeytinyağının içindeki maddelerin vücudumuza ne derece iyi geldiği ortada. İşte zeytinyağlı beslenirsek kalp damar sağlığımız yerine geliyor. Bir takım rahatsızlıklara dur diyebiliyoruz. Büyüklerimiz işte saçlarında, cilt bakımında, işte bebeklerin pişiklerinde, efendim yaralanan işte ayaklarda, burkulmalarda falan hep ne yapmışlar? Zeytinyağını kullanmışlar. Onun için zeytinyağının da önemi burada çok çok fazla. Bununla birlikte siz şimdi ne yapabiliyorsunuz? Bu ozonu ben size getirebilmem için sadece zeytinyağının içine hapsedebiliyorsunuz. Başka bir şekilde getiremiyorsunuz. Ya gideceksiniz ozonun yanında duracaksınız, bunu üreten jeneratörlerin yanında faydalanacaksınız. Bu tabii ki hastane ortamlarında falan oluyor. Onun dışında sadece zeytinyağının içine hapsedebiliyorsunuz. Tabii ki bu bir kimyasal reaksiyon sonucu oluşuyor. Kalkıp da böyle 3 gün, 5 gün, 1 günlük işte görüyoruz bazı basınlar falan, işte ozon yağıdır, şudur budur ama inanın bunun oluşması aylar alabiliyor.
Siz zeytinyağına devamlı şekilde ozon gazını veriyorsunuz. O zeytinyağının içindeki, bu bir de özellikle saf sızma zeytinyağı olacak. Başka bir zeytinyağı kesinlikle olmaz. İçindeki doymamış yağ molekülleri bu ozon gazını alarak öyle bir hale geliyor ki kimyasal yapısı değişiyor ve etkisi muhteşem oluyor. Onun içine o siz sürmüş olduğunuz anda cildinize uyguladığınızda o günlerce, aylarca ozon vermiş olduğunuz aktif oksijen molekülleri sizin cildinize ferahlık ve tazelik veriyor. Anti-aging diyoruz ya, gençleşme. Antioksidan diyoruz ya, işte vücudumuzdan zararlı maddelerin atılması. Bunların hepsine birebir geliyor. Bakın şöyle anlatalım. Şimdi niye yaşlanıyoruz? Oradan bir başlayalım. Çünkü yaşlanma ile ilgili yaklaşık bir 300 tane teori var. Ama bunların en önemlisi serbest radikaller denilen bir teori var. Halkımızın anlayacağı şekilde şöyle anlatırsak, biz de insanoğluyuz, biz de bir fabrika gibiyiz. Biz de bir takım dışarıdan gıdalar alıyoruz, vücudumuzu çalıştırıyoruz. İşte biz de bir takım atıklar çıkarıyoruz. Bu atıkları işte bağırsaklarımız vasıtasıyla atıyoruz, böbrek vasıtasıyla atıyoruz, deri vasıtasıyla atıyoruz, solunum vasıtasıyla atıyoruz. Ama almış olduğumuz artık gıdaların içindeki o katkı maddeleri, kirli hava, artık bizim vücudumuzdaki bu toksin maddeler, yani zararlı maddeler o kadar çok birikti ki artık vücudumuz da buna dur diyemiyor. Onun da kapasitesini aşıyoruz. Böylelikle ne yapıyor? Vücudumuzdaki bu toksin maddeler bizim sağlıklı hücrelerimizi ele geçiriyor. Onların yapısını bozuyor, elastikiyetini bozuyor, görüntüsünü bozuyor. Bir bakıyorsunuz işte gözaltı torbalarımız olmaya başlamış, kırışıklıklar oluşmaya başlamış, sivilceler, akneler oluşmaya başlamış, bir takım cilt bozuklukları, ileriki dönemlerde bakıyorsunuz işte o şeker hastalığının ilerleyen aşamalarında deri bozuklukları, işte bir takım deformasyonlar, deformasyonlar, sarkmalar. Bunların hepsi nedir? Hücre kayıplarından oluşuyor. Ama siz buraya oksijen verdiğiniz anda, bol bu aktif oksijen dediğimiz ozonu uyguladığınız anda bu zararlı maddelerin ele geçirilmiş olan hücrelerine bu oksijenler gidip nüfuz ediyor ve buraları temizliyor. Tekrardan onlar hayat buluyor. Oradaki dolaşım artıyor.
Şimdi bana soruyorlar yani sen bu gençliği nereye borçlusun? Ben bir
Evet, evet, evet.
elinin üstündeyim diyorum, inanmıyorlar.
Maşallah, maşallah.
Duvarı gam, yiğiti duvarı nem, yiğiti gam öldürür. Bu gam kısmında bana iyi davranıyorlar, ozonumu fazla veriyorlar.
<laughs> Ozonu biraz fazla almışsınız. Şimdi bakın saçlarınızın da maşallah var. Biraz da saçtan mesela bunca zaman söylüyoruz işte saç dökülmeleri niye oluşuyor?
Ben ama şu sorumu sormadım yani.
Niye yani durduk yere? Hangisi var?
Yani bu formülü nerelerde?
<laughs> Kullanabiliriz.
Evet, bunları şimdi yavaş yavaş ısın.
Şimdi ben kısaca şöyle özetleyeyim. Evet. Saç telimizden ayak tırnağımıza kadar kullanabiliyoruz. Çünkü ozonun iyileştirici, Ve hücreleri tazeleyici özelliği olduğu için birçok birçok rahatsızlığın giderilmesinde kullanılabiliyor. Saç dökülmesinden başlayalım. Niye saçlarımız dökülüyor? Bunca zaman bizimleydi, tarıyorduk, ediyorduk. Niye bizim aksesuarımızdı? Ne oldu birdenbire? Niye dökülmeye başladı? İşte diyoruz ya, işte bu dışarıdan gelen bir takım tıbbi atıklardan dolayı, hava kirliliğinden dolayı artık bu saçlarımızı besleyen hücrelerimiz ölüyor. Bunun için ne gerekli? Siz buraya bol bol oksijen verdiğiniz anda, yani saf ozonu verdiğiniz anda bu hücreler yeniden hayat buluyor, canlanıyor. Yine zeytinyağı diyoruz. Bakın zeytinyağının içindeki A, E, D, K vitaminleriyle beraber bol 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 aktif oksijeni siz bir veriyorsunuz. İşte bu kepeklenme dediğimiz. Kepek nedir? Ölü oradaki hücrelerin atılması demektir. Bir bakıyorsunuz kepek probleminden kurtuluyorsunuz. Yine kafa derisindeki bir takım problemleri uzaklaştırıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, ilk birinci hafta en aşağı 4-5 kere saçlarımıza şöyle bir televizyon seyrederken biraz friksiyon yapalım. 1,5-2 saat bekleyelim. Ondan sonra duşumuzu alabiliriz. Bir hafta sonra saç dökülmesinin %99'unun gittiğini göreceksiniz. Daha sonrasında haftada 1-2 uygulamayla da yeni yeni saç oluşumlarını görüyorsunuz. Biraz da aşağı inelim, işte göz altları torbaları diyoruz, kırışıklıklar diyoruz, sivilceler, akneler diyoruz. Bunun içindeki aktif oksijen molekülleri sizin cildinizi besliyor, nefes aldırıyor, oradaki hücrelere yeniden hayat veriyor. Nasıl, niye bu sivilceler oluşuyor?
Evet, ben onu soracaktım.
Evet, niye oluşuyor? İşte bir de bir bakarsın.
Benim bayağı bir cilt sorunum oluyor yani.
Evet, görüyorum. Yani niye oluşmuyor?
Görüyor musunuz?
<laughs> Evet, burada var.
<laughs> Hemen iptal. <laughs>
<laughs> Yok, yok. Şimdi şöyle, bakın en büyük buradaki yapmayacağımız şey tırnaklamak, onlara dokunmamak. Çünkü sivilcelerin oluşumunda o gözeneklerin içine yerleşmiş olan bir takım bakteri ve virüsler var.
Evet.
Bunların sayesinde bir bakıyoruz cildimizde bir takım sivilceler oluşmaya başlıyor.
Ben şimdi düzeltmeye çalışıyorum biraz.
Tabii ki ben size söyleyeceğim, bunu kullandıktan sonra bakın başka hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak.
Ama sonra izler kalıyor.
Emin olun. Çünkü evlerde mesela dezenfektan olarak ne kullanıyoruz Temel Bey?
Ben bilmem, benim haberim yok kardeşim.
Çamaşır suyu kullanır. Herkes bunu bilir.
Ben anlamam o işten.
Şimdi bu çamaşır suyundan 3125 kat daha güçlü bir şey. Düşünebiliyor musunuz?
Ya özür diliyorum şimdi seyirciler diyecek.
Ozon.
Ben anlamam dediysem yani benim yanımdaki anlar, hanım anlar o işlerden. Ben anlamadım işleri.
Mutlaka ama biliyoruz yine de biz çamaşır suyunu biliyoruz evlerde kullanıldığını.
Ben sadece yani var.
Ne yapıyoruz? Çamaşır suyunu kullandığımız zaman işte bir nebze olsun içimizi rahatlatıyoruz. Bir takım işte o virüslerden, bakterilerden kendimizi, çoluk çocuğumuzu, ailemizi korumaya çalışıyoruz. Şimdi cildimiz de öyle bir şey. Siz ozonu uyguladığınız anda cildinize buraya yerleşmiş olan o bakteri ve virüsler yok oluyor. Bakın bizler ne dedik? Canlı olarak nasıl aerobik yani oksijenle yaşayan canlıysak bir de anaerobik dediğimiz oksijensiz ortamda yaşayan canlılar var. Bunlar da işte bizim vücudumuzda tahribat yapanlar. Allah korusun ileriki dönemlerde kansere varan sorunları ortaya çıkaranlar. Çünkü biliyorsunuz Doktor Otto Warburg 2 tane Nobel Barış Ödülü var. Demiş ki kanser hücreleri oksijensiz ortamda ürer.
Yani laboratuvar ortamında kanser hücreleri ürüyor. Siz nereye oksijen taşıyabilirseniz, nereye dolaşımı sağlayabilirseniz orada hücrelerinizi her zaman için sağlıklı tutabilirsiniz. Tabii ki yaşlanmak doğal bir şey. Yani bunu hiçbir zaman önüne geçemiyoruz ama etkilerini en aza indirebiliyoruz. Yine de bununla beraber vücudunuzdaki her türlü deri probleminin giderilmesini sağlıyorsunuz. Cildiniz daha parlak, daha canlı oluyor. Sivilceden bahsettik. Mesela bizim bir stick formülümüz vardır. Kalkıp siz o sivilce çıkacağını hissedersiniz bazen, derinin altından acımaya başlar. Oraya 2-3 kere uyguladığınızda bir bakacaksınız sivilceniz çıkmamış. Böyle enteresan bir şey. Ama ben size burada abartılı bir şey sunmuyorum, anlatmıyorum. Bu yüzyıllardan gelen bir şey. Zeytinyağı ve doğadan gelen mucize diyoruz biz buna. Ozon. Ozonun çünkü aktif oksijen, temizleyici, dezenfekte edici özelliğinin yanında hücreleri tazeleyici, işte antioksidan dediğimiz vücudumuzdaki o bir takım maddeleri uzaklaştırıcı özelliği var.
Hangi durum ve bölgelere nasıl etkiler gösterir?
Evet, evet.
Arkasından
Şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi cildimize söyledik ya, sivilcelerimizi yok ettik, kırışıklıklarımızı yok ettik.
evet.
Mesela hamile bayanlar işte o çatlaklarının giderilmesinde kullanabilirler. Selülit probleminin giderilmesinde kullanılabilir. Burada en önemli şey ne biliyor musunuz? Bakın bir vücut kokuları veya ayak kokuları diyelim. Çoğu kişiyi rahatsız eden bir durumdur ayak kokusu. Ya kalkıp da o kişinin hiçbir şekilde yani eti, parmağı kokmuyor. Oradaki kokan nedir biliyor musunuz? Oradaki bakteriler, o terle beslenen bakterilerin kokusudur. Yine vücutta oluşan bazı kokular. İşte bir takım deodorantları sürersiniz, maskelersiniz o kokuyu ama bir bakarsınız 10 dakika sonra onun altından daha ağır bir koku gelebilir. Maksat nedir? Oradaki oksijenlendirebilmek, aktif oksijenlendirebilmek. Siz buraya mesela koltuk altlarınıza bunu uyguladığınız anda bir bakarsınız koku yok. Ayak parmaklarınızda oluşan işte kızarıklık, kaşıntı, mantar, tırnak yapı bozukluklarına siz bunu sürerseniz oradaki o oksijensiz ortamda yaşayan canlılar var ya, onların hayatına son vermiş oluyorsunuz. Bir bakıyorsunuz daha sağlıklı ayaklarınız oluyor, daha güzel tırnaklarınız oluyor, o ayak problemleri gidiyor, koku gidiyor. Her şeyden evvel ayaklarınız nefes alıyor. Niye ayak kokusu diyoruz? Ayakkabının içinde çünkü akşama kadar hava almıyor.
Bu ozonu ilk kez, özür diliyorum.
Almadığı için de orada bakteri yürüyor.
Bu ozon gelmiş buraya. Ben de ilk kez bu ozonla tanışacağım.
Evet.
Neredeymiş bu ozon 40 senedir? Şimdi ben o fıkrayı anlatacağım da şeyden sonra anlatacağım. Hani 40 senedir elektriği bekliyordum. Sevgili seyirciler, bugün onu benden dinleyeceksiniz. Hem bu arada bir soluklanın dostum.
Evet. Tamam, iyi olur.
Formülün uygulama şekli nedir?
Tabii.
Şimdi bununla ilgili olarak bizim zaten çağrı merkezimizden bilgi alabilirler. Zannediyorum ekranın altında var numaralarımız. İnternet sitemizden gerekli bilgiyi alabilirler. Burada önemli olan güvenilir bir formülün olmasıdır. Formülün güvenilir olması da bunların tıbbi anlamda, medikal anlamda arkasındaki araştırmalar çok önemli. Bakın siz dediniz ya hani neredeymiş bu ozon diye. Aslında çoğu bizim böyle yakından tanıdığımız siyaset dünyasından, sinema dünyasından çok kişi bunu yüzyıllardan beri biliyor, yıllardan beri biliyor. Gidip yurt dışında bunları kendilerine uygulatıyorlardı. Ozon tedavileri alıyorlardı. Yani ozon tedavisi artık o kadar çok geniş anlamlı kullanılıyor ki mesela benim hocam var, Profesör Doktor Nurettin Lüleci. Kendisi de MOTTER, Medikal Ozon Terapi Derneği Başkanı'dır. İşte bizim formülümüzü tek öneren kişidir. Kendisi bel fıtıklarını ozon gazıyla yok edebiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunun da ilgili şeylerini internetten araştırıp bulabilirler. Ozonun bu kadar mucizevi özellikleri var.
Ne dersin? Ne dersin? Ha, fıtığa mı da faydalıdır ha bu iş?
Bel fıtığını tabii ki. Tabii bunlar uzman ellerde oluyor. Hocamızın o sihirli ellerinde oluyor. O noktalara ozon enjekte ediyorlar. Bir bakıyorlar oradaki fıtık dokusu yok oluyor. Bununla beraber işte o şeker hastalarınızı hiç siz kapanmayan yaralarını falan gördünüz mü? İşte buralar hep ozon uygulanıyor. Ozon uygulandığı zaman siz oraya aktif oksijen veriyorsunuz ve o yaraların iyileşme sürecini hızlandırıyorsunuz. Yine mesela iyileşmeyen ameliyat yaralarında kullanılabiliyor. İşte bu egzama, sedef tarzı cilt problemleri hep bunlar oksijensizlikten ve orada üreyen mikroorganizmalardan oluşuyor. Siz bunları oraya uyguladığınız anda bir bakıyorsunuz sorunlar ortadan kalkmış. Daha bebeksi bir cilde sahip oluyorsunuz, daha pürüzsüz bir cilde sahip oluyorsunuz. Saçlarınız besleniyor.
Her yaş grubuna uygulayabilir miyiz?
Tabii 7'den 70'e hatta hatta bebeklerde uygulayabiliyoruz. Dün ben bir gazetede okudum, bebeklerin en büyük sorunu pişikmiş mesela. Siz inanın bebeklerinize o kadar işte kimyevi maddeler uygulayacağınıza lütfen bu formülü bir kere daha uyguladığınız anda gözünüzün önünde o kızarıklığın, o pişiğin yok olduğunu göreceksiniz. Bunu yetişkinler de kullanılabilir. Bizler de, büyük insanlar da bazen pişik problemleri yaşayabiliyor, kızarıklıklarla karşılaşabiliyoruz. Cilt deformasyonları, cilt tahrişleriyle karşılaşabiliyoruz. Ama buraya siz bol bol oksijen veriyorsunuz. Zeytinyağının yumuşatıcı, iyileştirici özelliğiyle beraber. İkisi bir araya bir geliyor, bir bakıyorsunuz iyileşmiş. Ondan dolayı güvenle bebeklerinizde dahi kullanabilirsiniz.
Ağlamıyor bebekler değil mi? Ben o demek ki o zaman ufaktım, ağlıyordum. Bak bu nedenle ozonsuz kalmıştım. 52 sene önce onun için ağlıyormuşum. Bak 52 sene sonra sorguluyorum.
Ama mutlaka büyükleriniz size bir zeytinyağı takviyesi yapmışlardır, uygulamışlardır yine <laughs> rahat ettirmek için.
Pek fazla hatırlayamıyorum. O zaman bizim orada zeytinyağı yoktu.
Evet, <laughs> Doğru söylüyorsun.
Formülün yan etkileri var mıdır?
Efendim bilinen hiçbir yan etkisi yoktur. Dedim ya, İtalya'da dermatolojik olarak testleri yapılmıştır. Hiçbir sorun arz etmez. O kadar çok değişik amaçlı kullanabilirsiniz ki cildinizin her bölgesinde, vücudunuzun her bölgesinde güvenle kullanabiliyorsunuz. Dedik ya, mesela uçuklar hepimizin başına dert olan bir şey. Bu jel formunu oraya uygulayın, uçuğun yok olduğunu görürsünüz. Mesela diş hekimliği fakültesinde ağız içi aft ve yaralar deriz. Onları iyileştirmek için dahi bu kullanılıyor. Ama buradaki bakın formül çok basit. Her şey vücudumuza ne gelirse, hastalanıyorsak yine bakın dışarıda bir grip salgını başladı yine bu aralar. Boğaz yanmasıyla başlıyor, bütün vücudumuzu esir alıyor. Bir bakıyorum herkes hasta. E niye? Nereden geldi bu? İşte boğazımıza yerleşen bir bakteriden dolayı oluşuyor. Virüslerden dolayı oluşuyor.
Size de bir zamanlar saçınıza bir uygulamışlar. Bir bakalım eski halinizden yeni resminiz nedir?
Ha evet, benim öyle bir görüntüm olacak. Bakın şöyle söyleyeyim Temel Bey. 2006 yılında tesadüf, şu anda bu benim bir yurt dışında çekilmiş görüntülerim. Kafa derimin orada açıklığını görebiliyorsunuz herhalde. Değil mi?
Yaşlı da olsam görüyorum evet.
Yaklaşık. <laughs> Bayağı bir açık değil mi 2006?
Evet.
Bakın burada daha belirgin. Görüyorsunuz kafamdaki açıklığı. 2006 yılı bu, düşünün. Acaba 6 sene sonra, şu an 2012'deyiz, ne olurdu diye ben bunu düşünüyorum. Herhalde bayağı bir karşınızda <laughs> kel vaziyette diyelim olabilirdik.
Anadolu tabiriyle bilmem ne havalanı olurdu bizim orada söylerler.
Evet görüyorsunuz ama şu anda yani hiçbir şey yok. Ki ben o kadar da çok çok düzenli bir kullanıcı <laughs> olmadığım halde haftada bir uyguluyorum. Bakıyorum, saç dökülmelerim başlamış, hemen 1-2 bombardıman şeklinde alıyorum. Ozonlanmış zeytinyağını saçlarıma friksiyon yapıyorum. 2 saat bekliyorum, ondan sonra duşumu alıyorum. Vücudunuzda uygulayın. Detoks etkisi diyoruz ya vücudumuzdaki. Sizler görmeseniz de şu derimizin üzerinde neler var biliyor musunuz? O bizi yaşlandıran, işte o bir takım deformasyonlara yol açan. Siz bunlara sürdüğünüz anda cildinizin yaşlanmasını engelliyorsunuz. Bir takım burada oluşacak problemleri yok ediyorsunuz. İşte mesela bu egzamalar, sedefler dedik. El çatlakları, topuk çatlakları, bunların hepsi hücrelerin onarılmasıyla gerçekleşiyor. Zeytinyağı ile beraber bu ozonu buraya bombardıman yaptığınız anda bir bakıyorsunuz pürüzsüz bir cilde sahip oluyorsunuz. İnanın göz altlarınıza hanımlar işte bir takım akşama kadar makyaj yapıyorlar. O gözenekler tıkanıyor. Gece yatmadan evvel lütfen buzdolabından alsınlar, bir miktar pamuğun üzerine döksünler. Şöyle ciltlerini bir silsinler. Ondan sonra da bir pamuğa baksınlar. O temizlemiş dedikleri cildi görecekler. Pamuğun üzerine simsiyah olduğunu görecekler. Siz onu silin, sabaha kadar o vaziyette uyusunlar. Çünkü hücreler gece 12'den itibaren Yani kendilerini tazeledikleri için sabaha kadar o cildinize nüfuz etsin. O gözenekleri temizlesin. O deri gözeneklerinin arasına yerleşmiş olan bakterileri yok etsin. Böylelikle daha sağlıklı, pürüzsüz, esnek bir cilde sahip olun. İnanın bir hafta sonra size söyleyecekler. Ya ne kullanıyorsunuz siz bu cildinize? Niye böyle pırıl pırıl yanmaya başladı? Niye ışıl ışılsınız? Bebeksi bir cildiniz var. Bunların hepsi ozonla kaynaklanıyor.
Hani çeşitli zaman zaman yararlanmalar oluyor, zaman zaman bazı yüzümüzden ilgili sorunlarımız oluyor.
Tabii ki, tabii ki bunlar, tabii ki.
Onlar ozon kullanınca şekil A'da görüldüğü gibi karşımdaki dostum, sizin bir yüzünüzden ilgili bir sorunuz varmış, doğru mu?
Hep de benim başıma geliyor Temel Bey ama onda mı var görüntüsü, onu da mı yayınlayacaksınız?
Yan komşu kulağıma bir şeyler, bir yerden şey geliyor.
Şimdi bakın, tabii tabii yaralardaki ve izlerdeki ama izlerin yeni olması gerekiyor.
Bir bakabilir miyiz eski haliyle yeni haline?
Burada da görüyorsunuz yine benim yine başıma mangal yakarken biraz ne gelirse insanın başına. Mangal yaparken elimde kimyevi o jel yakıtlardan patladı. Cildimin yanıklığını görüyorsunuz. Saçım yandı, kaşım yandı, burnum yandı, dudaklarım yandı ve yanağım çok ağır bir şekilde yandı. Tabii bu iyileşti ama ondan sonraki bir görüntüye geçersek, mesela ondan sonra buralarda izler oluşmaya başladı. Tabii cilt, yüz cildi biraz hassas olduğu için onları yok etmek inanın zor oluyor. Fakat siz işte ozonu sürdüğünüz anda dedim ya cildiniz tazeleniyor, bebeksi bir hale geliyor, pürüzsüz bir hale geliyor. Bir bak, bakın izleri orada görüyorsunuz.
Görüyorum.
Gördünüz izleri. Bunları yok etmek çok zor çünkü yüz derisi hassas bir deridir. Buyurun bakın, var mı şimdi bende öyle bir şey? Yok. Bu işte ameliyat sonrası iyileşmeyen yaralarda da kullanılabiliyor.
Bu adam o adama benzemiyor arkadaş.
Yok benim Temel Bey, benim. Bunu bakın Avrupa'da estetik amaçlı da kullanılıyor bu şekilde.
Ben o anlamda söylemedim. Sizin olduğunuzu biliyorum.
<laughs>
Yani herhangi bir risk kalmadı anlamında söylüyorum sevgili seyirciler.
Evet, evet.
Ha böyle söylüyorlar. Ondan sonra bir sürü şey geliyor. Ekranda güzel sanatlar yüz istiyor.
Evet.
Görüntü istiyor.
Yani gerçekten o kadar çok sayılamayacak derece, inşallah ileriki programlarda hepsini bir bir anlatacağız bunun. Mesela, yine burada dile getiremediğimiz kişilerin aklına takılan bir şey olursa bizim 0212 alan koduyla 221 0202 telefonlarımızdan arayıp bilgi alabilirler. Bu formülle ilgili bilgi alabilirler her şeyden evvel. Ne şekilde kullanacağını, daha başka nelere iyi geldiğini ve de güvenilir bir marka olmasına dikkat etsinler. Bakın bir de ozon kreminden bahsedelim. Ozon kremi diyoruz.
Formülü.
Formülü diyoruz. Bu ozon formülünde de krem diyebiliyoruz zannediyorum. <laughs> Formül diyelim sizin için. Bu formülde de şöyle bir şey. Bakın piyasada görüyorsunuz ozon kremi dedikleri şeyler aslında bir takım içine kimyasallar katılarak yapılmış olan şeylerdir.
Biz ozon kremi dediğimiz formülü, zeytinyağı dedik ya, o zeytinyağını günlerce ozona tabi tutuyorsunuz. Ozona tabi tuttuktan sonra artık öyle bir hale alıyor ki krem formuna geliyor. İşte tamamıyla kas katı bir krem. İçinde hiçbir kıvam arttırıcı bir madde koymuyoruz. Böylelikle siz alıp bunu cildinizin her bölgesinde kullanabiliyorsunuz. Özellikle kapanmayan işte o şeker hastalarının yaralarında kullanabiliyorsunuz, mantarlarda kullanabiliyorsunuz, kızarık ve kaşıntılarda kullanabiliyorsunuz. Yine bununla ilgili ayrıntılı bilgiyi hatlarımızdan öğrenebilirler.
Evet, ekrandaki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Sevgili Erdoğan Bey'e teşekkür ediyoruz bugün aydınlatıcı bilgilerinden ötürü.
Ben teşekkür ederim.
Biz nerede kalmıştık? Zeynep Başkan'a dönüyoruz.
Zeynep birinci.
P'ler karıştı, düzeltirim.
Olsun.
Zeynep birinci kardeşimizin güzel bir parçasıyla yayına devam ediyoruz. Arkasından bir reklamlara gideceğiz. Yine buradayız. Buyurun sizi alalım.